Aldığım ödemeleri ekranda görüyorsunuz. Siz de bu ve daha fazla meblağlar kazanmak istiyorsanız videoyu atlatmadan ve hızlandırmadan sonuna kadar izleyiniz. Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlere çok kolay görevlerle güzel kazanç elde edebileceğiniz bir site önerisiyle geldim. Sitemizin adı lira kazan nokta com. Sitenin linki sabitten yorumlarda ve açıklamada var. İlk olarak şöyle kaydol bölümüne tıklamanız gerekiyor. Kaydol bölümüne tıkladıktan sonra ad, soyad, e-mail, telefon numarası gibi kolay bilgiler girip kolayca kayıt olabilirsiniz. Benim hesabım olduğu için ben giriş yapacağım. Giriş yapınca sizi böyle bir arayüz karşılıyor. Bekleyen geliriniz, bekleyen kanıtlarınız ve referans kazancınızı bu kısımdan görebilirsiniz. İlk olarak şöyle hesaplar bölümüne tıklamanız gerekiyor. Yeni sosyal medya hesabı ekleyip buradan bir platform seçeceksiniz. Örneğin YouTube. Platform seçtikten sonra o platformdaki kullanıcı adınız ve hesabınızın ekran görüntüsünü ekleyip hesap ekle diyorsunuz. Hesap ekledikten sonra admin onayına gidecek hesabınız. Adminler onayladıktan sonra görevlerinizi yapabilirsiniz. Hesabınız onaylandıktan sonra şöyle görevler kısmına tıklayıp şuradaki görevleri yapabilirsiniz. Burada bende olan görevleri görüyorsunuz. Örnek olsun diye Twitter retweet görevini yapacağım. İlk olarak görevi üzerimize almamız gerekiyor. Ben şu hesabımla yapacağım. Görevi üzerimize alıyoruz. Görevi üzerimize aldıktan sonra görev linkine git deyip karşımıza gelen tweet'i retweetleyeceğiz. Şöyle tıkladıktan sonra yeniden gönder deyip ekran görüntüsünü alıyoruz. Aldığımız ekran görüntüsünü siteye geri dönüp kanıt dosyası seç bölümünden seçip ekleyeceğiz. Seçtikten sonra kanıtımız admin onayına gidecek. Şöyle görevi tamamla diyoruz. Sonra tıkladıktan sonra şöyle kanıtlar bölümünden de yolladığınız kanıtın onaylanıp onaylanmadığını görebilirsiniz şu şekilde. Benim yaptığım görevleri de görebilirsiniz. Görev dışında nasıl kazanırım diyorsanız şöyle referans kazancı kısmından ailenizi, çevrenizi, arkadaşlarınızı davet ederek veya benim gibi bir kısa video çekerek siz de bu ve daha fazla meblağlar kazanabilirsiniz. Nasıl paramı da çekeceğim diyorsanız şöyle ödeme al kısmından hemen hemen her bankaya ödeme yapılıyor. Ziraat, Q N B, Yapı Kredi gibi hemen hemen her banka bulunuyor. Videonun sonuna geldik. Böyle videoların devamı için videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın.